Nerede kaldı Ebru abla?
Ben de merak ettim. Alazefe acaba gidip bir baksak mı?
Hadi kalk gidelim.
Ben de geliyorum.
Elmas nereye gidiyorsun?
Sen otur. Bak daha kızın yeni geldi. Hadi oturun, afiyet olsun. Hadi yiyin.
Yaralıları revire kaldırın. Ağır yaralılar için can kurtaran çağırın çabuk. Siz de şu ateşi söndürün.
Vah! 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 Yazık be. Bakmaya doyamıyor insan. Ne dövmüşler, ne dövmüşler, ne dövmüşler. <laughs> Ben bu kadar değerli miyim ya? Ben buna değer miyim? Lan gene beni mahcup ettin ya lan Ramazan. <laughs> Eğer senin bu ilgine, ihtimamına layık olabildiysem ne mutlu bana. <laughs> Ramazan, kardeş. Seni çok arayacağım la. Seninle tatlı tatlı sürtüşmelerimizi, minik minik itişmelerimizi çok arayacağım.
Alın bunu buradan. Çabuk çıkartın. Götürün. Götürün.
Alazefe bir şey oluyor. Ne oluyor? Ramazan!
Ayşe! Dur!
Ramazan! Durun, durun ne oluyor burada?
Bir şey söylesenize be.
Amca isyan var, ne söyleyeyim sana?
Ayşem, Ayşem beni karşılamaya mı geldin yoksa? Artık özlem bitti Ayşem. Sen de ben de özgürüz artık. Çok özlemişim vallahi. İstediğimiz gibi görüşürük, istediğimiz gibi konuşuruk. Bak sana name de yazdım. Özlemişim çok vallahi.
Manyak seni kim çıkardı dışarı? Hayatımızı cehenneme çevirdin zaten.
Gel sakin ol, gel.
Savcı Bey, Veli dayının durumu kötü, hastaneye gitmesi lazım.
Hemen, hemen.
Yavaş yavaş dur, yavaş.
Ramazan! Çekilin, çekilin! İyi misin?
Ebru Hanım. Merak etmeyin. Revirde ilgilenecekler. Gerekirse hastaneye de yollatacağım. Siz iyi misiniz Ebru Hanım? İsterseniz odama geçelim, biraz istirahat edin. Buyurun.
Sevda gel seni yatağa alayım.
Baba, hadi gidelim. Sen de gel Melkon dede.
Tabii canım. Hadi gel.
Ebru, iyi misin? Ayşe. Ramazan. Ağır yaralı. İsyan çıktı.
Müttehim Bey, Ramazan Keskin'i revirde zapt edemiyoruz. Eline geçiriyorsa kırıyor, parçalıyor. Jandarma çaresiz, ne yapalım?
Münferide koyun.
Yapmayın. Yapmayın.
Elimden başka bir şey gelmez.
Baba, sen niye sarılıyordun o kıza?
Sevdam, hadi uyu. Yarın konuşuruz bunları.
Niye Melkon dedeyle burada kalıyor onlar?
Kalacakları başka bir yer yok çünkü. Hadi uyu. İyi uykular.
Annemi özledim ben. Annemi çok özledim. Baba, bir daha sarılma o kıza.
Bırakın lan! Bırakın lan! Bırak!
Yine yemekler tertip edilmiş. Yine insanlar toplanmış. Ama Fehmi'ye haber veren yok. İnsan mazisinden kurtulamıyor değil mi Aylin?
Git işine hadi. Zaten leş gibi alkol kokuyorsun.
Yalnızlıktan. Bu dünyadaki her türlü kötülük yalnızlıktan. Bak, sen de yapayalnızsın.
Yalnızım değilim. Sana ne?
Sen yalnız kalmayacak kadar güzelsin. Ben de senin mazini unutabilecek kadar kalenderim. Ama elmas değil. Bak şöyle yapalım istersen. Ben sana iki seçenek sunayım. Birincisi, sen bana hep böyle kötü davran. Ben de elması jandarma ihbar edeyim. Gelip köyün ortasından alıp götürsünler. E sonra da idam etsinler. İkincisi, biz seninle arada sırada bir eğlenelim. E harçlığını da eksik etmem. Sen de istersen elmasla evcilik oynamaya devam et. Aynı mazindeki gibi. Bana konsomasyon yapacaksın. Hepsi bu. Hemen cevap verme. Ben bir beyefendi olduğum için sana yarına kadar mühlet.
Ebru Hanım, olağanüstü koşullardan sebep bu saate kadar kalmanıza müsamaha gösterdim. Eğer kendinizi iyi hissediyorsanız artık gitmenizi rica edeceğim.
Peki yarın görebilecek miyiz Ramazan'ı?
Eskisi kadar esnek olamayacağımı bilmenizi isterim. Avukatı olarak yalnızca siz, o da 10 dakika görebilirsiniz. Elimden başka bir şey gelmez.
Ebru, gidelim mi?
Bırakamazsınız lan! Gidemez lan! Dayıyı öldürdü lan! Süreyya'yı öldürdü lan! Bırakamazsınız lan! Süreyya'yı öldürdü lan!
Ebru abla, Ebru abla!
Efendim canım.
Babama gidiyorsun sen değil mi?
Evet.
Al bunu babana götür. De ki babama, karım sana öpücüklerini yolladı.
Günaydın. Sana kahvaltı hazırlayayım Sevdacığım.
Ne istiyorsun babamdan?
Günaydın kızım. Gidelim. Alin. Nereye?
Baba hadi Kerim'e gidelim.
Hapishanede çıkan isyanı görmeliydin ortağım. Yeminle mahşer yeri gibiydi ortalık. Ben dışarı çıkacağım diye Ramazan iti ortalığı karıştırdı. Ama sonra ne oldu? Öfkeyle kalktı, zararlı oturdu. Öfkeyle kalktı, zararlı oturdu. Ama sor, nereye oturdu? <laughs>
Çavuş, ufak sesinle konuş.
Ben sana mutluluğun üç şartını söyleyeyim mi? Para, rakı, karı. <laughs>
Sus çavuş, sus. Artık Ovacık hapishanesinde değilsin. Hareketlerine dikkat et biraz. Bundan sonra bir dediğimi iki etmeyeceksin. Yakında İstanbul'a gidiyoruz. Ben milletvekili olana kadar beyefendinin bize bahşettiği işleri yapacağız.
İstanbul'a mı gidiyoruz? Allah'a mı? Yemin et.
Ha. Al şu parayı da üstüne başına adam gibi bir şeyler al. Şu paçavralardan kurtul artık. Beni oralarda rezil etme.
Demek ki iş adamı oluyorum. Demek ki İstanbullu oluyorum. Vay anasını. Benim bunu hemen kutlamam lazım ama sen izin vermezsin. Akşama pavyona gideyim de kurtlarımı doya doya bir dökeyim. Vallahi öyle şanslıyım ki ortağım. Ovacık Gölü'ne kıçımı salsam balık tutarım yeminle. <laughs>